YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda sizlere şifalı bir bitki olan hibiskus bitkisinden, hibiskus bitkisinin çayının faydalarından, hibiskustan bahsedeceğiz. Hibiskus bitkisinin ana vatanı Mısır gibi ülkelerdir. Yani Afrika kökenli bir bitkidir. Tıpkı hatmi çiçeğine ve bamya çiçeğine benzeyen hibiskus çiçeğinin faydaları kandaki kötü kolesterolü engelleyici, kan temizleyici ve kalp ve damar sağlığında oldukça faydalıdır. Hibiskus çayının bu elde edilişi bamya çiçeği gibi olan hibiskus çiçekleri kurutularak, güneşin görmediği bir yerde kurutularak elde edilmektedir. Hibiskus çayı kalp ve damar sağlığını korumaktadır. Kötü kolesterolü engellemektedir ve kan basıncını düzenleyerek yüksek tansiyon, hipertansiyonu da oldukça faydalıdır. Mide kanserine de faydalı olan hibiskus bitkisinin çayı mide kanserinden de korumaktadır ve mide kanserine de iyi gelmektedir. Kalp ve damar sağlığını, kötü kolesterolü, damar tıkanıklığını ve yüksek kan basıncına bağlı olarak oluşan hipertansiyonu engellemektedir. Kalp ve damar sağlığında oldukça faydalı olan hibiskus bitkisinin çayı bağışıklık sistemini de güçlendirerek vücudu hastalıklara karşı da korumaktadır. Sindirim sistemine de oldukça faydalı olan hibiskus bitkisi mide ve bağırsakları çalıştırmaktadır. Gaz, reflü, şişkinlik gibi, hazımsızlık gibi mide sorunlarını engellemektedir. Bağışıklık sistemini güçlendiren hibiskus çayı akciğerlere de oldukça faydalıdır. Sigara, alkol gibi zehirli tütün ürünleri tüketen insanları kan temizleyici de özelliği olan hibiskus bitkisinin çiçeklerinden elde edilen çayı kan temizleyici özelliği olduğundan mikrop öldürücü özelliği olmaktadır. Hibiskus bitkisinin çayı en bilinen kötü faydaları kötü kolesterol, yüksek kan basıncına bağlı hipertansiyon ve damar tıkanıklığı sorunlarına çok faydalı olmaktadır. Hem mide kanserine faydalı olduğu gibi hem de sindirim sisteminde hazımsızlık, şişkinlik gibi sorunlara da iyi gelmektedir. Akciğerlerdeki oluşan tıkanıklıklara karşı da faydalı olan hibiskus bitkisinin çayı ayrıca soğuk algınlığı, gripal enfeksiyonlara karşı da bağışıklık sistemini güçlendirerek içinde bulundurduğu C vitamini sayesinde soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlarda terletici de özelliği olduğundan hibiskus çayı soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlardandır. Hibiskusun ana vatanı Mısır olmakla birlikte dünyanın birçok bölgesinde hibiskus bitkisinin yetiştiriciliği yapılmaktadır. Ancak bu hibiskus bitkisini biz bir belediyenin mezarlığında bulduk ve ister istemez mezarlık görüntüsü olabilmektedir. Ve elde olmayan sebeple bu hibiskus bitkisini doğada tek başına bulamadığımız için bu şekilde bir video elde ettik. İşte gördüğümüz hibiskus bitkisinin çayı. Türkiye'de bilinen hibiskus bitkisi çayı olarak da satılan alternatif hibiskus çayı olarak da bamya çiçeği çayı ve hatmi çiçeği çayı da alternatif hibiskus çayı olarak da değerlendirilmektedir. İşte kötü kolesterole, damar tıkanıklığına, kalp krizine, kalp hastalıklarına, akciğere, hem akciğer hem de karaciğere, mide sorunlarına iyi gelen hibiskus çayı romatizma ağrılarına da iyi geldiği düşünülmektedir. Ve bal arısının bu nektarlarından da fayda sağladığı gözlenmektedir. İşte doğadaki şifalı bitki hibiskus bitkisi. Hoşçakalın. Hatmi çiçeği, gül hatmi çiçeği, hatmi çiçeğinin faydaları, hatmi çiçeğinin faydaları ve çayının yararları nedir? Hatmi çiçeğinin ana vatanı Akdeniz ülkeleri olmakla birlikte doğada kendi halinde de tek tük bir ortamda yetişebilmektedir. İnsanoğlu bu hatmi çiçeklerini hibiskus çayına alternatif olarak kullanmaktadır ve hatmi çiçeğinden doğal gül suyuna benzer hatmi çiçeği suyu yapılmaktadır ve hatmi çiçeğinden reçeller gibi çeşitli yiyecek ürünler yapılmaktadır. Hibiskus bitkisine alternatif olarak doğada hatmi çiçeği ve bamya çiçeği de hemen hemen birbirlerine özellikleri aynıdır. Ve hibiskus çayının ana vatanı Mısır olmakla birlikte hatmi çiçeği yine Akdeniz ülkelerinde yetişmektedir ve doğada da tek tük kendi ortamlarında bulunmaktadır. Hatmi çiçeğinin kırmızı, pembe, mor, açık mor, sarımsı renklerde değişik türleri vardır.
Ve hatmi çiçeğinin çayının faydaları idrar söktürücü özelliği vardır. Mide hastalıklarında, mide bağırsak gazlarında, hazımsızlık ve şişkinlikte oldukça faydalı olan hatmi çiçeği bitkisinin çayı mide ülserinde, boğaz ülserinde, ağız ülserinde, ülser hastalıklarında oldukça faydalıdır. Ve ülser tedavisinde kullanılan hatmi çiçeği ayrıca soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlarda hem idrar söktürücü özelliği olduğundan safra kesesi ve bağırsak taşlarına düşürücü özelliği olan hatmi çiçeği doğal antibiyotik özelliği de olduğundan idrar yolları hastalıklarına, prostata iyi gelmektedir. İltihaplı hastalıklarda iltihap giderici olarak kullanılan hatmi çiçeği soğuk algınlığına, kuru öksürüğe, balgamlı ve balgamsız kuru öksürüğe de oldukça faydalıdır. Kadınlarda rahim içi hastalıklarda, kadın hastalıklarında, aybaşı regli dönemlerinde, kanamalarda, adet sancılarında hafifleten hatmi çiçeği kadın hastalıklarına da oldukça faydalıdır. Ağız içi yaralarda, diş eti iltihaplanmalarında hatmi çiçeğinin çayı gargara olarak yapıldığında ağız içi yaralara, diş eti hastalıklarına iyi gelmektedir. Bağışıklık sistemini güçlendiren hatmi çiçeği ülser tedavisinde, mide ve bağırsak tedavisi, hastalıkları tedavisinde çok etkilidir. Bazı yapılan araştırmalarda kan şekerini düşürücü özelliği de olan, romatizma ağrılarına da iyi geldiği bilinen hatmi çiçeğinin kullanımlarına göre kabızlık engelleyici, hafif müsil etkisi olduğundan kabızlık da önleyici etkisi vardır. Ve bugün hem hatmi çiçeğiyle hem de